Merhabalar, bu videoda çok kısa bir şekilde en iyi göğüs hareketi, göğüs kasını en iyi çalıştıran hareketten bahsedeceğim. Birincisi olmazsa olmazımız bench press hareketi. Düz sehpada yaptığımız press hareketi en etkili, en baba göğüs hareketidir. Bu zaten olmazsa olmazımız. Buna hiç değinmiyorum. Benim asıl hareketim, ikinci değinmek istediğim hareket dips hareketi arkadaşlar. Dips'i güzel yaparsanız kesinlikle çok iyi hatlara sahip olabilirsiniz göğüs kasında. Bir de bazı yerlerde görüyorum işte göğüs kesme falan diye bir şeyler anlatıyorlar. Arkadaşlar, yağ oranınız ne kadar az ise göğüs kasınız o kadar keskin bir şekilde öteki kaslardan ayrılır. Yani beslenmenizle alakalı bu da açıkçası. Yağ oranınızı ne kadar az tutar iseniz göğüs kaslarınız da elbette ki tüm öteki kaslarınız gibi daha belirgin olacaktır. Bunun için de sürekli olarak yüksek proteinli ve düşük kalorili bir beslenme takip etmek zorundasınız. Bunlara dikkat eder ve göğüste de ağır kilolar girerseniz, dipste de çok tekrarlar yaparsanız çok iyi göğüs kaslarına sahip olursunuz.